Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavuk sote yapacağım. Tavuğumuz var. Biber, domates. Güzel bir yemek yapacağız akşama. Şimdi yemek yapımına geçelim. Tavuk sotemizi yapacağız. Ama geçmeden önce böyle elimde de bıçak, tehditvari olmasın, böyle konuşayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın diyor. Şimdi yemek yapımına geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben biz evde iki kişiyiz. Onun için şöyle iki tane göğüs aldım. Mesela iki tane domates var. Kırmızı biber var. Sivri biber var. Şimdi bu pratik bir tavuk sote yapacağım size. Siz de mesela bu dört kişiye yeter. Ben şimdi ölçü ölçü vermeyeceğim size. Böyle, hani böyle gördüğümü edeceğim size. Şimdi bu iki kişilik, ben iki kişiyim evde. Bu dört, dört kişiye yeter. Her halükarda yeter. İki göğüs. Bu da yarım kiloya yakın gelir herhalde. Böyle hemen pratik bir tane tavuk göğüs yapabilirsiniz. Şimdi bir tavukların önce şu yağlı yerlerini bir sıyıralım. Tabii sıyırırken tavuğun yarısını da atmayın. İsraf olmasın. Önce şunları bir ikiye bölün. Ha böyle. Bunu da aynı bir şekilde ikiye bölün. Şurada parçalar, şu yağ parçalarını da alın. Atın buraya. Şimdi bunları böyle uzun uzun kesin. Kuşbaşı kuşbaşı keseceğiz kolay. Hı. Hı. Bu da tamam. Şöyle. Evet, bu da tamam. Son parçanın yağını da alalım. Şöyle. Bunu da kestik. Şimdi bunları şöyle göstereyim size. Şu kadar, şu kadar. Böyle göz kararı. Kuşbaşı olarak ha bu kadar kesin. Buna, buna kuşbaşı diyorlar yani. Bunun kuşun başı kadar. Ondan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Tenceremiz de yanımızdadır.
Kesmeye devam ediyoruz. Şimdi kestiğimiz tavukları bir temiz bir tabağa koyalım. Öncelikle. Alalım çünkü bunun üstüne domates, biber keseceğiz. Şunu bir kenara koyalım. Şimdi bunu bir ince göze böyle altını az açalım. Ondan sonra şöyle biraz sıvı yağ koyalım. Zaten tavuk piştikçe su verecektir. Fazla göz kararı tam böyle altını doldursun. Yeter. Sıvı yağ. Önce biberleri atacağız onu. Biberleri şöyle keselim, içindekileri çıkartalım ki daha güzel olur. Ama şey etmeden önce, kesmeden önce iyi yıkayın bunları ya. Bunlar hep ilaçlanmıştı şimdi. Raf ömrü çoğalsın diye. Biz şimdi biber ektiğimiz zaman bahçeye, eve geldiği zaman iki günde hemen voroslanıyor. Öyle elini ayağını çekiyor. Ama bunlar on beş gün dursa hiç bana mısın demiyor. Onun için güzelce yıkayın onları. Bunların içlerini güzelce sıyıralım. Tohumlarını çıkartalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi bunları ince ince keselim. Kesme, keseyken konuşamıyorum. Şimdi elimi keseceğim. Evet. Şimdi biberleri kestik mi hemen atalım. Yağ da şu anda ufak ufak ısınmaya başladı.
Böyle kesmeye devam ediyoruz. Şimdi biberleri habulara kestik. Bunları hemen atalım ya zaten bak, ses gelecek size. Bunlar biberler sert olduğu için biraz önce atalım bunları. Tabii bir iç kavurun. Ama altı kısık olsun. Şimdi bakayım ha. Şimdi şu kırmızı biberin bir alalım bunun tohumlarını. Ve çalışırken temiz çalışın ha. Evi batırmayın. Evet. Şunları da bir keselim. Evet arkadaşlar. Hem de aynı zamanda tencereyi de karıştırın. Ha? Yakmayın biberleri. Ondan sonra yine devam kesmeye. Bıçağı iyi kullanırım. Böyle üstüme yoktur. Hop, kırmızı biberleri de içine atıyoruz. Böyle hafiften kavuralım. Şimdi size bir tencerenin içini bir göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda biraz daha böyle ölsünler biberlerimiz. Yemeğimiz gayet renkli olacak. Böyle biraz ölsünler. Şimdi domatesleri keselim. Evet, şimdi domateslere geldi sıra. Domatesleri bak. Domatesin abını aldınız mı? Bak bunu size öğreteyim. Sıfır zayiatla nasıl domates kesiliyor? Şimdi ha burasını aldınız, buraya sapı vardı. Ben onu attım yıkarken. Bunu böyle sıfır kestiniz. Bak hop. Oldu mu? Bak şimdi. Ha bunda hiçbir şey yok değil mi? Bak bunu daha böyle edeceksiniz. Hop. Böyle. Bir de böyle ettiniz. Bak görüyor musun? Domatesin sıfır zayi oldu. Gördünüz mü? Bak ha bu kadar. Pıt. Domatesleri böyle yaparsanız harika olur. Bak ha, bunu edeceksin böyle çapraz. Elinizle kesmeyin tabii. Benim bıçak biraz fazla kesiyor. Şimdi domateslerimizi keselim.
Evet. Domatesi de keselim. Evet arkadaşlar bakın. Biz şimdi bu kadar emek veriyorum. Sen buraya kadar izliyorsun. Şimdi sağ diyorum. Sen bunu izliyorsun. Bir önce bir kanalımı bir beğen da ya. Bir beğen. Bir abone ol. Videolarımı beğen. Öyle izliyorsun ama icraat yok. Şimdi ikinci domatesin yarısını da keselim. Evet. Son domatesimizin yarısını da kestik mi? Evet arkadaşlar. Domatesimiz de hazır. Şimdi biraz daha bunu karıştıralım. Domat biraz elsun biberler. Şimdi domatesleri tokayım ona. Evet. Size göstereceğim bunu. Şimdi domatesleri karıştırıyoruz. Biraz ölsünler. Biraz daha altını açabilirsiniz. Domatesler sulu olduğu için ister istemez hemen kaynaması, bak sesi durdu. Şimdi böyle biraz dursun. Böyle bir iki üç dakikada da dursun. Ondan sonra tavukları atsın. Şimdi arkadaşlar güzelce sesler gelmeye başladı. Şimdi tavukları dökebilirsiniz hepsini ona. Böyle güzel karıştırın onu. Sonra kapağını kapatacağız arkadaşlar. Ha. Biraz böyle karıştırın onu. Bunu kapağını kapatacağız. Buna tavuklar su verecek. Hı. Biraz daha altını açın. Şimdi biraz tuz atacağız ona. Tuz atıp kapağını kapatacağız. Ondan sonra pişmeye yakın kekik atacağız ona. Biraz böyle tavuklar pişsin, suyunu versin. Şimdi kapatıyoruz kapağını da.
Kapağını kapatalım. Şimdi tuzunu atalım. Şöyle kaya tuzu biz kullanıyoruz. Biraz daha atalım. Bunlar göz kararı. Bunların pek önemi yok. Fazla tuzlu olmasın zaten. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Biraz daha piştikten sonra tavuklar kekik atacağız. Son halini de paylaşacağım sizinle.
Tenceremizi bir açalım. Bakalım nasıl oldu. Oo, harika. Tabii siz göremiyorsunuz. Buhar oldu. Bu şeyi bir açalım fanı. Heh.
Kokusu fena oldu.
Şimdi buna bir kaşık kekik atacağız. Bu doğal kekiktir. Bunu Erzurum İspir'den almıştık. Tabii kırmadan dökmeden yapabilirsek. Hem çekmek hem yapmak bayağı zormuş. Şimdi tekrar kapatıyoruz. Ağır ateşte güzelce kaynasın. Ağır ateşte. Tavuklar güzelce pişsin. Çünkü tavuk pişmemiş olursa sıkıntı yaratabilir. Kapatalım tekrar.
Arkadaşlar, bugün demiştim size birlikte tavuk sote ettik. Şimdi tabii siz izlediniz ama en iyi kısmı bana kaldı. Şimdi tavuk sotemizi yaptık. Bir tadına bakacağım. Siz daha böyle bir yakın göstereyim size. Harika görünüyor. Yani bu bir de tadına bakayım. Hmm. Muazzam olmuş. Herkese tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.